Selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Sesimden de anlayacağınız üzere ben bugün biraz hastayım ve eczaneye gidiyorum şimdi. Covid testi alıp Covid testi yapacağım. Amerika'da kendi kendinize yapabildiğiniz ve on dakika içinde sonucu çıkan bir takım Covid testleri var. Havalar da bu aralar bayağı serin. Ben de üstüme mont almadım. Güneşe aldandım. Bir de üstüne üstlük hastayım ama olsun. Şimdi C V S'e gidiyorum. C V S bir farmasi market. Burada Türkiye'deki gibi öyle mahalle mahalle eczaneler yok ne yazık ki. Daha böyle büyük, işte Migros gibi, BİM gibi falan böyle market şeklinde eczaneler var. Farmasi market diyorlar. Şimdi onlardan birine gidiyorum. Gidelim bakalım nasıl çalışıyormuş, sistemi neymiş falan filan. Onları da size bir anlatmak istiyordum. Sesimin, yorgunluğumun kusuruna bakmayın. Bu arada hem Covid testi olacağım diyorum, hastayım diyorsun, hem Covid testi olmaya gidiyorsun, hem de maske falan takmıyorsun diyen arkadaşlar varsa hemen açıklamamı yapayım arkadaşlar. Ben zaten hani bir iki gün önce Covid testi oldum. Covid olduğumu düşünmüyorum ama size de bu ilginç şeyi göstermek için öncelikle bu videoyu çekiyorum. Gideceğim, hani Covid testi alacağım, yapacağım. Bir diğeri de etrafta zaten kimse yok şu anda. Sokaklar gördüğünüz gibi bomboş. Herkes arabasında, camları kapalı. O yüzden de tek başıma olduğum için takmıyorum. Yoksa gördüğünüz gibi maskem kolumda. E, alışverişe falan girerken çıkarken de maskemi takacağım. Ama Covid olduğumu düşünmüyorum. Bu arada gerçekten Covid olduğumu düşünmüyorum. Hani testi de daha çok size göstermek için alacağım, yapacağım. Yoksa bir iki gün önce zaten yaptım, negatif çıktı. Ya zaten şöyle de bir durum var. Ben hiç uzun zamandır evden dışarı çıkmıyordum. Geçtiğimiz günlerde bir böyle çok kısa bir dışarıya çıktım ve hemen akşamına boğazlarım şişti ve burnum akmaya başladı. Alerji olabileceğimi düşünüyorum. Hello! Alerji olabileceğini düşünüyorum. Hemen akşamına böyle kötü oldum. Amerika'da da hiç böyle Türkiye'de olmayan, değişik, hiç tanımadığımız, aşina olmadığımız bir takım şeyler var. Ne yazık ki polenler var. Bünyemizde alışkın olmadığı için çok böyle alerjik reaksiyon tetikliyor. Benim çok daha önce arkadaşım da oldu buraya gelenlerde. Ben de buna birebir aynı semptomları bir ay kadar falan önce bir yaşamıştım. Sanırım gene benzer bir şeyler yaşıyorum. Hani ona benzer bir durum yaşıyorum diye düşünüyorum. O yüzden yani dışarı çıktığım gün olması beni bunu düşündürdü. Şimdi gitmişken bir iki alerji ilacı da almayı düşünüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi ben daha kaldırımdayken yol verdi öbür araba. Bu arabada daha ben yolun öbür tarafındayken bana yol verdi. Ee, bu işler böyle. Buraya bir tane Santa Clara County'nin ambulansı gelmiş. Bir de böyle bir itfaiye arabası var. Ne alaka, yangın mı falan filan derseniz bunu da size hemen anlatacağım. İtfaiye arabası da bayağı şey ya, masallı. Dur bakayım şuradan şöyle geçiyormuş gibi yapayım. Böyle bir tane de bir de önden çekeyim.
Gayet güzel. Arkamda gördüğünüz gibi bir tane e, ambulans ve bir tane de itfaiye aracı vardı. Bu da şöyle, Amerika'da eğer ki biri ambulans çağırırsa genelde ambulans e, itfaiye ile beraber geliyor. E, hatta polis falan çağırdığınız zaman, bir olay olduğu zaman mesela polis işte bir yerde bir biri vuruldu, bir şey oldu falan. Polis, ambulans ve itfaiye aynı anda gider. Sebebini bilmiyorum yani yangın olmasa bile itfaiye ekipleri oraya gidiyor. Polis, ambulansla beraber çalışıyorlar. Ne gibi bir işlevi var onu bilmemekle beraber e, böyle olduğunu biliyorum. Bir de size bir trik de vereyim. Hani bunu shortlarda zaten veriyorum. Bu arada short videolarında böyle hani Amerika hakkında bazı life hacklerini falan paylaşıyorum. O yüzden de hani shortlara bakıp beğenmeyi unutmayın. Bir arkadaşım söylemişti. Doğru mu yalan mı bilmiyorum ama bir yerde böyle bir şey olursa işte alkol komasına girdim, bir şey oldu veya yaralandım falan. Polisi değil, itfaiye ara, itfaiye çağır. Çünkü itfaiye çağırdığın zaman o da ambulansla gelmek zorunda ve itfaiye gelip seni ambulansla alırsa daha uygun yani hani para ödemiyorsun, ambulans parası ödemiyorsun gibi bir şey demişti. Eğer ki direkt ambulans çağırırsan parasını ödemek zorundasın ama itfaiye çağırırsan o ücretsiz bir servis falan gibi bir şeyler demişti. İyi de bilmiyorum doğru mu yalan mı. Şimdi tabii ambulans derken, itfaiye derken biraz daha kalabalık bir yere girince ister istemez hemen maskeyi taktım. Çünkü etrafımda insanlar var. Kimseyi de riske atmak istemem. Sonuçta hani ben alerjik diye düşünsem de Covid olmadığımı bilsem bile e, sonuçta hem kendimi de korumak zorundayım, insanları da korumak zorundayım. Hemen maskemi taktım. Ona göre yani. Gelip de yorumlarda küfür etmeyin. Ulan arkadaş bu ne trafiktir böyle ya. Bugün cumartesi. Cumartesi günü olduğu için sanırım böyle her taraf yıkılıyor. İnşallah C V S'in içi de böyle değildir. C V S burası bir farmasi market, daha önce söylediğim gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kocaman bir market aslında. Kozmetik ürünlerinden başlıyor. Ön taraf. Bu benim ana arasından geçtiğim raflar bildiğiniz normal market işte. Her şey var. Saç boyaları bilmem neler. Şu yukarılarda yazıyor yani. Section section ne oldu. Şurada banyo ihtiyaçları var. Kadınsal ihtiyaçlar, ağız ihtiyaçları, adult yetişkinlere göre şeyler, diyet itemları. Evet, şimdi öksürük ve şeyler buradaymış. Öksürük, soğuk algınlığı, acı ağrı kesiciler, ayak bakımı, alerji ve sinüs, öksürük kesiciler. Section'ı burasıymış. Aradığımız yer burası. Şu ilaç çok iyi arkadaşlar. Bunu şunu sabah alıyorsun, bunu akşam alıyorsun. Bayağı iyi geliyor soğuk algınlığına falan. Bende onun hap versiyonu, yani şunun sadece gece versiyonu var. Geceleri içiyorum, gündüzleri içmiyorum. Ee, soğuk algınlığı için. Şunlar da burun spreyleri. Şunlardan biri var yani. Hani Afrin marka almıştım ben. Evde var, sıkıyorum. Bir önceki hani alerjimde. Şöyle bir şey gördüm. Bu C V S'in kendi, yani bu marketin kendi markasının Alerji Relief diye bir şey var. Bunu alıyorum. Genelde ben geçen alışveriş yaparken bayağı bunu inceledim arkadaşlar. Bu arada bu farmasi marketlerden birkaç tane var. C V S, bu şu anda benim içinde olduğum var. Walgreens var. Bunun gibi böyle birkaç tane farklı markanın var. Bu arada işte umarım bu çalan müzikte telif yoktur. Telif varsa buraları sıkıntı çekeceğiz. Dışarıda bir daha konuşurum.
Gördüğünüz gibi burada böyle tava mava bile var. Yani bildiğiniz tava var. İşte böyle şekerler mekerler. Yani bu buralar böyle A yüz bir, BİM, işte Migros gibi market falan düşünebilirsiniz. Bir sürü malzemeler var. İşte bakın sular var mesela burada. İçkiler var, alkol var. Alkol de satılıyor. Burası gene yeme içme şeyleri. Fındık fıstık beş dolarmış. Bu arkada gördüğünüz yerde esas eczane bölümü, yani hani reçeteyle satılan ilaçları ya da işte bir eczacıdan tavsiye almak istediğiniz ilaçları oradan alıyorsunuz. Orada bir kapalı bir alan var. İlaçlara erişemiyorsunuz. Bir böyle vitrin gibi. Orada eczacılar var. Eczacılara gidiyorsunuz. Reçeteniz varsa veriyorsunuz. O ilacı size veriyorlar. Ya da gidip onlara diyorsunuz ki şöyle bir sıkıntım var, böyle bir sıkıntım var. Onlar da size arkadan reçeteyle satılan ya da hani önde satılmayan ilaçları verebiliyor. Store'un hiçbir yerinde ön tarafta antibiyotik yok. Amerika'da reçetesiz antibiyotik alamazsınız. Antibiyotikleri de bu arkadaki gördüğünüz yerden almanız gerekiyor. Reçeteyle almanız gerekiyor. Şimdi bulamadım Covid testlerini. Bulamadığım için sordum arkadaki o eczacıya. O da dedi ki ön tarafta kasaların orada var dedi. Kasaların oraya gidip bakacağım. Bir de şey bakıyorum şimdi, bu hani böyle yutuyorsun şeker gibi boğazına iyi geliyor ya, onlardan almıştım daha önce. Semptomları kesiyor ama bitti o da, yani eme eme bitti. Ondan alacağım bir tane ama nerede olduğunu, o da buralardaydı. Bulamıyorum şu anda. Bir de benim evde bundan var. Bundan sıkıyorum boğazımı. Bu da iyi geliyor. Şunu alacağım. Bir de hani böyle bir takım sıkıntılarınız varsa da çok emin değilseniz farmasi marketlere gelip arkadaki eczacı ile görüşüp hani doktordan şey alır gibi, ya benim böyle sıkıntılarım var, ne ilaç kullanayım diyorsunuz. Onlar sizi ön tarafa yönlendiriyorlar. Ama ben çoğunlukla internetten bakıyorum. Kendi sorunlarımı kendim çözüyorum ve hani ilaçlara karar verip geliyorum. Buralarda bir yerde Covid olması lazımmış testi. Bu arada burada aşı da yapılıyor arkadaşlar. Geliyorsunuz bak burada. Burada diyor ki sizin diyor flu ve Covid aşılarınız burada. Gelin diyor yapın diyor. Artık o nasıl bir takip sistemleri varsa aşı oluyorsunuz. Ben booster'ıma birkaç ay kaldı. Booster'ımı da olacağım yani. Şubat'ta geliyor booster, yani üçüncü aşı. E, gelip böyle bir yerde olurum yani diye düşünüyorum. Hatta şimdi bile yapsam, aşı kartımı göstersem yaparlar ama erkenden olmak istemiyorum. Günü gelince olayım. Varyasyon gelmiş şimdi. Yeni varyasyon sakat diyorlar. Dikkat edin. Size ilginç bir olaydan daha bahsedeyim arkadaşlar. Buradaki A V M'lerde başınıza gelebilecek. Yani daha doğrusu bu tarz marketlerde başınıza gelebilecek bir şeylerden. Şimdi bakın arkamda gördüğünüz gibi sıra var. Kasada da kimse yok. Kasada olması gereken arkadaş burada bir fotoğraf çekiyor. Vesikalık fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bu arkadaş kasaya da geçecek. Ama şu anda bu işi yapıyor. Amerikalılar da gördüğünüz gibi niye kasada kimse yok, başka kimse yok mu kardeşim bilmem ne, hiç arıza çıkartmadan bekliyorlar. Amerika'da beklemek bir kültürdür arkadaşlar. Özellikle böyle market sıralarında, A V M sıralarında, restoranda para öderken, A T M'de önünde kalabalık varsa geçer, bekler, hiç de ses etmez, ilerleyelim demez. Çünkü bu bir kültürdür, bir sosyalleşme biçimi. Sohbet ediyorlar, konuşuyorlar bazen.
Bu da ilginç yani, hani Türkiye'de olsa şimdi o çocuğu dövmüşlerdi. Geçsene kardeşim işini yapsana, başka kimse yok mu falan diye. Amerika'da hiç öyle değil. Adam orada bir saat başka işle uğraşsın. Kasa açık kapalı kalsın yani. Orada beklerler. Hiç kimse de gık demez yani. Hani niye bu kasaya kimse bakmıyor demez. Aa, daha yeni bir hareketlenme oldu. O da kendi ödeyecek bak şimdi. Kasaya gelmedi, bekledi. Bu, bu abla en az on dakikadır bekliyor, ben görüyorum bu beyle. Şimdi gidip kendi ödemeye karar verdi. Ödeyip çıkacak. Ablalarım da gördüğünüz gibi bunlar gene bekliyorlar. Ben de geçeceğim arkalarına, bekleyeceğim. Ben de bir uyum sağlayacağım buraya. Parfüm bile var arkadaşlar yani. Kaliteli, kalitesiz makyaj malzemeleri. Her şey var. Bir tek kendi kendine yapacağın Covid testini bulamadım. Onu da bulsam bütün problemler çözülecek. Ben de kendini ödeden ödeyip çıkabilirim aslında bulsam. O yüzden fotoğraf çeken çocuğa gidip soracağım şimdi. Sordum şimdi. Dedi ki hani kasada ben sana vermem lazım. Dedim ki ya şurada kendim ödesem alsam olmaz mı dedim. Ya dedi kasanın altında hani sigara veriyorlar ya onun gibi. Herhalde çalmasınlar mı almasınlar diye değerli bir şey mi bilmiyorum yani. O yüzden dedi ben sana veririm yine kendin ödersin ama dedi kasada bekle geliyorum dedi. Ben dedim ki hiç dedim dert etme. Bak dedim keyfine gelirsin dedim öderiz dedi. Şimdi gelsin ödeyelim çıkalım. Bakalım sonra da anlatırım testi size. Fotoğraf çektiren hanımefendi fotoğrafını çektirdi ama açtı baktı fotoğrafı, baskıdan hiç memnun değil. Suratı bir ekşidi. Giderken adam arkadan seslendi. Adam da hiç dönmedi, kasaya geçti. Şimdi bütün bu kuyruk bitene kadar üç kişi falan varız ama bekleyecek. O da kuyruğa girdi. Sonra diyecek belki de gidip bir daha fotoğraf çektirecek. Bugün C V S'ten alışveriş yapılmaz. Bunu gördüm yani. Şimdi abla bedavaya aldı fotoğrafları gitti. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Geldi dedi ki burada bu fotoğrafta pardon dedi bize de. Hani sorabilir miyim kasadakine? Söyle dedi. Dedi ki bu fotoğraflarda dedi shadow var dedi. Adam dedi ki bekle ben sana başka çekeyim. Yok dedi istemiyorum dedi başka da dedi. Sorun olur mu senin için? Adam dedi ki olmaz. Tamam dedi al bu fotoğrafları. Elindeydi çünkü çıktı almış fotoğraflar. Al bunları dedi. Ben hani ödemeden gideceğim. Öyle deyince de adam dedi ki okey sende kalabilir dedi. Kadın para da ödemedi. Çektirdi fotoğrafları aldı gitti. Yani Amerika'da bedavaya bir şeylere sahip olmak bu denli kolay. Bununla ilgili de bir sürü size akıl verdiğim bir video geliyor. Bu video geldiğinde de haberdar olmak için lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açın. C V S'ten çıktım. C V S bu arkamda gördüğünüz yer arkadaşlar. Umarım içerideki sesten telif melif yememişizdir. Yediysek sonradan zaten hepsinin üzerine kaydedeceğim. Siz zaten videoyu izlerken anlarsınız. Şöyle bir Covid testi aldım arkadaşlar. Bunu şimdi eve gideceğim ve evde deneyeceğiz, yapacağız birazdan. Ama gitmeden şu karşıda Best Buy var. Best Buy'a uğrayıp bir şeyler de alacağım. O yüzden çok geç kalmam. Bak burada da anlatıyor. Bu benim daha önce bir, bir ay önce falan yaptım. Nasıl yapıldığını da anlatıyor. Eve gidince bunların anlata anlata yapacağım. Beraber bir bakalım. on beş dakikada da sonuçlar çıkıyor. Ve bir öğrenelim bakalım. Covid miyiz değil miyiz?
Dönüşte yine Santana Row'a uğradım. Şöyle bir bakayım dedim hem etrafa hem de yolumun üstü burası yani, eve arabayla çıkmadım bugün. Ve dayılar gene gelmişler, müzik yapıyorlar. Burada canlı müzik yapıyorlar. Bu Santana Row'daki etkinliklerle ilgili de çok güzel bir video paylaşmıştım. Onu da kartlara koyuyorum. İzlemediyseniz gidin onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gittik bugün C V S'ten alışverişimizi yaptık. Bir tane alerji relief, yani alerji giderici aldım. Bir de şunu zaten bilirsiniz hepiniz. Bu da bir böyle boğazlara iyi o gelsin diye. Ben alerji falan reaksiyon olduğunu düşünüyorum. Önemli olan da bu Quick Woo diye at home demiş bir Covid testi. Amerika'da bunlar satılıyor. Hemen fiyatını söyleyeceğim. Teklisi on dolar, çiftlisi yirmi dolar gibi falan bir şey. yirmi üç dolar, yirmi dört dolarmış arkadaşlar. Bu da ikili testte yirmi dört dolarmış. Tekli alsam daha ucuz aslında yani. Daha ucuz olacaktı. Orada şey yaptım. Önemli değil. Umarım Türkiye'de de vardır. Bilmiyorum var mı yok mu? Yorumlarda yazın lütfen. Ben daha önce bundan yapmıştım. Bu arada bu testlerin her markanın ve farklı farklı markalar var ve her markanın da kendi bir şekilde uygulama yöntemleri var. Yani aslında temelde aynı. Bir tane burnunuza soktuğunuz bir şey var. Solüsyon var. Burnunuza soktuğunuz şeyi o solüsyona karıştırmanız gerekiyor bir şekilde ve şey oluyor. Neyse bunları geçelim. Şimdi ben buradan step step bir okuyayım bakayım. Ne diyor? Şöyle de gördüğünüz gibi hani kullanımı da gayet kolay. Resimli bir şekilde anlatıyor yani ne yapmanız gerektiğini. Ben şimdi hemen bakıyorum. Diyor ki ellerinizi diyor güzelce yıkayın. Dezenfektanla elinizi dezenfekte edin diyor. Tüpler var o diyor. Tüpler bakın şöyle iki tane tüp çıkıyor arkadaşlar içinden. İçinde bak azıcık sıvı var. Bu sıvının içinde bekleteceğiz burnumuza soktuğumuz şeyi. Sonra da ölçüm kağıdını da bunun içine sokacağız. Plastik bir standın üzerinde geliyor. Bunun içinde her şeyler. Şurada da bakın şurasında da şöyle bir delik var. Bu deliğe de masanın üstüne koyup e, bunu da üzerine koyabiliyoruz. Lavaboda mavaboda oluyor yani. Bunu böyle taktığınız zaman üzerinde duruyor. Kullanmak kolay oluyor. İçinde ölçüm şeyleri var. İki tane var gördüğünüz gibi bundan da. İki test, ikili test olduğu için. Bunun içinde kağıtlar var. Birazdan göstereceğim. İki tane de burnumuza soktuğumuz çubuktan var. Hatta şöyle göstereyim. Çubuğun hani birazdan açacağım bunu, burnuma sokacağım. Bunu diyor he, onu hazırladı, onu hazırla. Ondan sonra onu çıkart diyor. Burnuna sok diyor. üç dört kere diyor çevir diyor. Ondan sonra da diyor tüpün içine sok diyor. Orada diyor üç dört kere çevir. Sonra da diyor tüpün içine at diyor bu çubuğu. Bir dakika bekle diyor. Bir dakika sonra diyor çevire çevire hani çıkartıp etrafında böyle hani tüpün etrafına sürdürerek yani sıktırarak içinde kalan suyu şey yap diyor. Ondan sonra diyor şunu aç diyor. Bunu açtığın zaman içinden çıkan diyor şeyi okun olduğu taraf şeyin içine gelecek şekilde bunun içinden böyle bir şeyler çıkacak. Bu, şuradaki resimdeki gibi bir şey çıkacak. Okun olduğu tarafı içeri at diyor.
Ve de diyor on dakika bekle, on dakika sonra oku diyor. on dakika sonra okuduğun zaman da şöyle bir şeyle karşılaşacaksın diyor. Bakın şuradaki gibi. Eğer ki tek mavi çizgi varsa negatif, mavi çizgi varsa belli belirsiz şey varsa hani pozitif olma ihtimali yüksek ama iki çizgi varsa yani pembe ve mavi, e, o zaman da pozitif olabilirsin diyor. Mavi çizgi test çizgisi bu arada. Onu da hemen söyleyeyim. Yani mavi çizgi yoksa, hiç çizgi çıkmazsa aa ben Covid değilim dememek lazım. Çünkü demek ki ya bu kağıt çalışmıyor ya solüsyon çalışmıyor ya da siz iyi bir sample alamadınız demektir. Mavi çizginin o yüzden oluşması gerekiyor bunlar için. Arka tarafından doğru açıp, yani buradan açılması gereken yerden açıp süngerine hiç dokunmadan elime alacağım ve süngeri burnuma sokacağım. Türkiye'dekiler böyle genzine kadar sokuyorlar ve hani öksürmen lazım, gözünden yaş gelmesi lazım falan diyorlardı Türkiye'de ben test yaptırdığımda ya da doktorlara test yaptırdığımda. Ama bunda öyle demiyor. Sadece burnunun içinde çevir diyor. Ben gene de hani gittiği yere kadar şey yapıyorum. Bu arada şu tüpün kapağını açayım, hazır tutayım. Bunu şey yapmadan hani şu şekilde bunu yerine oturtuyorum. Burnuma sokuyorum arkadaşlar. İğrenç sesler için ve görüntü için şimdiden hepinizden özür dilerim. Şöyle dip... <coughs> Aynı işlemi diğerinde de yapacağım. <coughs> Burada önemli olan bu çubuğun ıslanması arkadaşlar. Burnunuzun içindeki sıvıyla ıslanması. Şimdi bunu bunun içindeki suya atıyorum. Gördüğünüz gibi burada tüp vardı. Tüpün içine bunu attım arkadaşlar. Bu şimdi benim burnumdan aldığım örnekler bu suyun içine karışıyor. Şimdi bir dakika bekliyoruz. Bir dakika bu işlem için bekleyeceğiz. Bir dakikanın sonunda bunun içinden alıp diğer parçayı bunun içine koyacağım. Ve ondan sonra da on beş dakika bekleyeceğim. Tekrar kontrol ediyorum hani yanlış bir şey yaptım mı diye. Yok diyor. Bunu diyor içinden çıkarırken süzmeyi unutma diyor. Bu arada kanalı ilk defa bu video ile gören arkadaşlar, beni ilk defa bu video ile izleyen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Amerika'da yaşıyorum ve Amerika'daki ilginç şeylerle ilgili Hop. Süre doldu. Bir dakika doldu. Şöyle yapın demişti. Yani içinden alırken bunu böyle sıkarak almaya özen göster dedi. Hani bunun sünger gibi bir şey olduğu için içinde M D solüsyonu geri bıraktır dedi. Şöyle bu işlemi yaptım. Bu tüpü şimdi kendi yerine oturtturuyorum. Bunu da gene kendi kağıdının içine sokuyorum. Ağzını kapatıyorum. Bu artık çöp. Düzgünce bunu çöpe atacağım. Hatta bir kat daha sararım onu. Sonuçta tıbbi atıktır. Gelelim ikinci kısma. Şimdi bunu diyor ki buradan aç diyor. Ve şuradan şöyle yırtarak aç demiş. Yırtarak açtım.
İçinden şöyle bir kağıt çıkıyor. Her yerini tutmamaya özen gösteriyorum. Heh, gördüğünüz gibi şöyle bir kağıt çıktı içinden. Ok olan yeri tüpün içine gelecek. Yani şu şekilde bunu tüpün içine bırakacağım. Şurada gördüğünüz gibi bunu tüpün içine soktum. Ve artık o ucundaki pamuk kısmı gördüğünüz gibi solüsyonun içinde kaldı. on dakika sonra mevzu belli olacak arkadaşlar. on dakika bekleyeceğiz ve on dakika sonra tek çizgi, çift çizgi ise birlikte öğreneceğiz. covid on dokuz muyum, değil miyim? Bu arada yeni bir varyasyon çıkmış. Üçüncü aşıyı olanlarda bile vakalar gözüküyormuş. O yüzden ne olur çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani testlerinizi yaptırın, aşılarınızı olun, maske takmadan dışarıya çıkmayın, çok fazla kalabalıklarda olmayın. Dikkat etmeye özen gösterin. Ben de mümkün olduğunca dikkat etmeye özen gösteriyorum. Evet, alarmlar da çaldı. Vakit geldi arkadaşlar. Vallahi on beş dakika ama bayağı heyecanlı geçti. Yani heyecanlı bir bekleyiş. Ben her ne kadar Covid değilim, hani daha yeni test yaptırdım, işte semptomlu ateşim yok, hani çok fazla öksürmüyorum hani falan desem bile insan hani burnuna şu çubuğu sokunca o moda giriyor gerçekten de. Yani ulan acaba hasta mıyım değil miyim diye bir heyecanlanıyor. Ben de heyecanlandım. Önce şimdi size göstereceğim. Ben de bakmadım daha. Sonra kendim bakacağım. Bakalım bakalım Covid miyim değil miyim? Evet, ben de kameradan gördüğüm gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek bir mavi çizgi var. Yay! Covid değilim. Bu da bir enteresan çalışıyor. Zaten şurada yani üzerinde şey demiş. Şunu da söyleyeyim size. Şu benim tuttuğum yerde yazıların olduğu yere tutabilirsiniz diyor. Şu siyah çizgilerin olduğu yere tutabilirsiniz. Ortaya sakın dokunmayın diyor şu beyazlığa. Diğer taraflara dokunmayın diyor. Okların olduğu yere suya batırıyoruz. O böyle buradan yukarı doğru çekiyor. Emiyor sünger bu suyu. Ve ondan sonra on beş dakika bekleyince de bu mavi çizgi de yoktu sokmadan önce. Onu hani gösteremedim, akıl edemedim ama sonrasında diğer hani çizgi, mavi çizgi de kendi oluştu. Kırmızı çizgi oluşmadı. Eğer ki Covid şey olmuş olsaydı kırmızı da çizgi orada oluşacaktı. Kendi manuelindeki fotoğraflarda olduğu gibi. Şimdi bunu da bunun içine sokuyorum bu arada. Ha, ne oldu? Bunun burası kalktı. Ha, bu niye kalktı böyle? Bir, bir şeyler oluyor. Bunun bak burası kalkıyor, bir şey oluyor. Bunu da şimdi kapatıyorum. Bu kullandığım. Bunu da atacağım. Yani kullandığım üç parçayı atacağım. Şunu kullandım. Ups, düştü. Allah'tan ağzını iyice sıkıca kapatmıştım. Covid'li şeyleri etrafa koymayayım. Bunları şimdi atacağım. Şu üçünden birer tane daha kaldı. Bunları da bir sonraki şeyde kullanacağım. Örnek veriyorum. Ben şimdi bu hafta geçti. İşte öbür hafta arkadaşlarımla buluşacağım. İşte yemeğe gideceğim veya bir çocuğu olan birinin evine gideceğim falan. Hemen gitmeden bir gün önce testimi yaparım. Sonra da derim ki ya gönül rahatlığıyla ben testimi oldum. Size bir şey bulaştırmam derim. Hani insanların da içini rahatlatırım. Daha da önemlisi kendi içimi rahatlatırım. Çünkü neden? Kimseye de hastalık bulaştırıp hani ben iyi atlatsam bile benim yüzümden kimse acı çeksin istemem yani arkadaşlar. Bu da benim için çok önemli. O yüzden de aldım. Bunun da testini yapıp da hani bittiği zaman hemen bir yedeğini de alacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada çok güzel videolar sizi bekliyor. Amerika'da nasıl bedavaya bir bazı ürünler alabilirsiniz, nasıl bedavaya yemek yiyebilirsiniz. Bu gibi bir takım böyle ilginç ve eğlenceli videolar hazırlamaya başladım sizler için.
Onlardan da video gelir gelmez haberdar olmak için lütfen kanala abone olun ve bildirimlerin zilini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.